Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Karşınızda M S Ü Matematik on üçüncü soru adayı var. Konumuz polinomlar. Baş katsayısı iki olan üçüncü dereceden bir Px polinomunun x kare eksi üç x eksi dört ile bölümünden kalan üç x artı altı olmaktaymış. Px polinomu x artı iki ile tam bölünebildiğine göre Px polinomunun x eksi beş ile bölümünden kalan kaçtır diye bana sormuş arkadaşlar. Şimdi bir tane Px polinomu vermiş. X artı iki ile tam bölünebildiğine göre diyorsa arkadaşlar. O zaman ben neyi biliyorum bir kere? P eksi ikinin sıfıra eşit olduğunu biliyorum. Px'i buluşturum, bulmaya çalışalım arkadaşlar. Oluşturmaya çalışalım. Baş katsayısı ikiymiş. Üçüncü dereceden diyor. Bir tane çarpanı şuymuş. X kare eksi üç x eksi dörtmüş. Diğer çarpanı bilmiyorum. Qx diyeyim. Artı üç x artı altı diye vereyim şöyle. P eksi ikinin sıfır olduğunu biliyorum ya. X yerine eksi iki koyayım. P eksi iki eşittir iki çarpı. Buraya eksi ikiyi koyduğum zaman altı gelecek arkadaşlar. Çarpı Q eksi iki artı üç ile eksi ikiyi çarptım. Eksi altı, altı ile topladım. sıfır oldu. Şimdi burası zaten sıfır. Buraya bakmıyorum. Şuranın da ne olması lazım? sıfır olması lazım. O zaman bu eksi ikinin ne olması lazım arkadaşlar? sıfır olması lazım. Yani bu x dediğim şeyin x artı iki olması lazım arkadaşlar. Burada problem yoksa hemen devam edelim. Px polinomunun x eksi beş ile bölümünden kalan diyor ya. O zaman benden şu ifade benden P beş ne? Onu soruyor. P beşi bulalım. Px polinomunu yeniden oluşturalım bir arkadaşlar. Oluşturalım. Ama direkt şurada kısa yoldan hemen şurası zaten bak Px. Burada Qx yerine götürüp x artı iki yazalım. Şimdi şu yıldız atacağım yeri kullanarak da P beşe geçiş yapalım arkadaşlar. P beş eşittir. Bakın şurada yazıyorum beşi. Yıldız koyduğum yerde yazıyorum. iki çarpı beşi koyduğum zaman altı gelecek. Çarpı şuraya beşi koyduğum zaman beş artı ikiden yedi gelecek. Artı şuraya beşi koyduğum zaman yirmi bir gelecek arkadaşlar. Gerekli işlemleri yaparsam yedi kere altı kırk iki, iki ile çarp seksen dört, yirmi bir ile topla yüz beş gelecek ve cevabım da yüz beş olacak arkadaşlar. Demek ki Px polinomunun x eksi beş ile bölümünden kalan kaçtır diye sorarsa yüz beş bulacağım arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar diyebilir ki hocam polinomlar A Y T'de çıkıyor, A Y T'de çıkıyor. Arkadaşlar polinomlar hem T Y T'de hem A Y T'de çıkabilme potansiyeline sahip. Aynı zamanda M S Ü'de de çıkıyor, çıkabiliyor. Şunu bilelim. Polinomların eski zamanlarda T Y T'de sorulduğu oldu. Zaten konu olarak da onuncu sınıf konusu şu an. O yüzden böyle bir soru işareti olmasın. Polinomlar gelebilir arkadaşlar. Dikkat edelim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.